7. sınıftan 8. sınıfa geçen öğrenciler için bir yaz tatili ders çalışma programı hazırladık. 7'den 8'in geçerkenki yaz tatili için. Evet, 20 soru paragraf çözülecek. Paragrafları süre tutarak çözmeniz sizin zamanla yarışmaya alışmanız için çok önemli. Her soruya bir dakika vererek 20 dakikada kaç soru çözebildiğinizi, kaç soruda kaç doğru çıkartabiliyorsunuz paragraf, Türkçe paragraf sorularında. Buna bakmanız çok iyi olacaktır. Akabinde Türkçeden 20 soru çözdükten sonra paragraftan çözülen paragraf sorularını cevap anahtarından kontrol ediniz. Yanlışlarla tekrar uğraşalım. Niye ben bunu yanlış yaptım, nerede yanlış yaptım şeklinde uğraşacağız. 3. Matematikten aşağıda belirteceğim konuları sırasıyla konu çalışacağız. YouTube'dan çalışabiliriz. Konu adını YouTube'a yazınız ve oradan konu anlatımı çalışınız. Çarpanlar katlar konusu birinci konumuz, ikinci konu üslü sayılar, üçüncü konu kareköklü sayılar, dördüncü konu veri analizi, beşinci konu olasılık, altıncı konu cebirsel ifadeler, yedinci konu doğrusal denklemler. Özellikle burada ilk üçünü çok iyi çalışmanızı tavsiye ediyorum size. Diğerlerini çalışırsanız da tabii iyi olur. YouTube'a yazıyorsunuz bu konu isimlerini. Orada çıkan konu anlatımı videolarından konuyu çalışıyorsunuz. Daha sonra, bu arada dikkat, belirtmiş olduğum konuları konu anlatımı düzeyinde çalışmanız, konularla ilgili yeni nesil soru çözebilecek düzeye gelirseniz 8. sınıfa özgüvenli başlar ve daha rahat edersiniz. 8. sınıf için söylüyorum. Şimdi konuyu çalıştık. Daha sonra hangi konuyu çalıştıysak 4. maddede o konuyla ilgili 20 soru çözüyoruz. Soruları da önce basit sorular, daha sonra zor sorular yeni nesiller olarak çözmeniz daha iyi olacaktır. Matematikten 20 soru çözdükten sonra matematikten çözdüğümüz soruları kontrol ediyoruz arkadan cevap anahtarından. Yanlışlarla ve boşlarla tekrar soruların tamamını çözünceye kadar uğraşıyoruz. Bu adım çok önemli. Yanlışlar ve boşların üzerinde durmak, onların mantığını öğrenmek çok ama çok önemli. 6. Kitap okuma. En az 10 sayfa kitap okuyoruz. Şimdi önemli bir not. Programa her gün düzenli uymamız gerekiyor. Eğer elimizde olmayan sebeplerle programa uyamadığımız gün ya da günler olursa ertesi günlerde mutlaka yapamadığımız günleri telafi edeceğiz. Yani cuma günü programa uyamadıysak cumartesi günü bu programı 2 defa bitireceğiz. Telafisini yapmış olacağız yani cuma günü.
Arkadaşlar aslında hani uzun uzun yazmışım ama açıklamalardan dolayı uzun gözüküyor. 20 paragraf sorusu çözülecek. 20 dakika. Bir video, bir tane konu çalışılacak. Hadi 20 dakikada o diyelim 40 dakika. 20 tane matematikten soru çözsek 60 dakika. Çözemediğimiz sorularda şuydu buydu derken günlük 1,5 saatlik bir program. Yaz tatilinde 7'den 8'e geçenler için önerdiğim bir program bu. Bunu uygularsanız 8 sınıfta çok rahat edersiniz değerli arkadaşlar.